Ya, ya. kıyamet da, ya, da Oğullarım, ne yapıyor acaba? Onlar ne diyor orada bıraktın ki? Thank you. Aa, kalk ha! Bırak Ali! Gebereceksek bir an evvel geberelim. Aha kurban olayım ha! Her zaman öğüdü bana sen verdin! Kalmadı! Öğüt verecek halim kalmadı! Akümülatörüm tüken! Öldüm ben! Biz öldük! Hepimiz öldük! Bize mezar olacak şu kurva topraklar halim! kurban olayım ağam! Sizi öldürmek için getirmişim buraya! Kapan! Kalk! Kalk! Kapan! Ne var baba? Ne o sabah sabah? O oh, ayı yatıyor mu daha o ayı? Kim? Hangi ayı? O ayı işte! Kocan olacak ayı! Başlama gene baba sabah sabah! Başlarsan ne olur? Muhterem zevciniz üzülür mü? Buradayım babacığım, emret! Babayın da avradını senin de! Buradayım babacığım evetmiş! Yak kız ocağını koş üstüne! Derhal babacığım! Babam haklı. Kendi öz oğulları yazda yabanda sıtmayla sıcak durasın. Ben neciyim burada? Haklısın babacığım. Yerden göğe kadar haklısın. Senin yerinde olsam ben de bağırı çağırırdım. Ben dükkana gidiyorum. Eve bir şey lazımsa sağ. Ol. Geç kalma. Emret babacığım. Vay emmi, evden mevden mi kovuldun ne? Ne demek o? Ne demeyi var mı? Karga bokunu yemeden dükkana düşmüşsün. Sen de mi taşkalaya başladın peyiğim? Öteki tavuklara usanmıştım. sanmıştım mi pahazlanır ha it? Şu benim işe yardımcı olun. Alayım dükkanı size komşu olayım. Tamam ama dükkanı bırakacağını sanmıyorum. Gidip bir konuşsak... Bir ararı olmaz. Gidip ne neşesini kaçıralım, ne de durup dururken küfür yiyelim. <laughs> ne işlettirir senin gene bu olan Başefendi Bey ya? Evladım bir kahvede göçmen aya getir. Hadi bakalım. Olur emmi. Bir insan bedisi zina olur, orus bukasının dayatar. Ya o senin gibi kanı bozuk olursa? Uğulmadı Başefendi, saçmaladı şimdi. Niye işine gelmedi mi? Elbet Bey ya. Derdin Anlamamıştım ben seni güçmen. Dedikse senet vermedik ya. Hadi şu al aldı otur iki satır. Oturalım bakalım. Anlat bakalım gerçek tarafını. Ne anlatayım baş efendi? Baba. Ali yavrum. Bırak beni baba. Eve koş hemen. Ağam gillen çocuklar da hayır yok. Hayır ol. Hayır, hayır ol. Emre Ali olur. bana ver. Hayır, olur, kimseye veremem. Evet. Ver, Peki, yavaş. ben bir doktor yavaş. bulayım. Olur. Yavaş. Vay Antonio, vay. iki gözlerim vay. Mehmet'im yavrum. Ellerim kırılaydı da. Hakkını helal et baba. Suyu verme mukayet ol. Yavrularım sana emanet. Yavrum, Mehmet'im. Sıra sende değil. Sıranı bir evladım. Sıranı bil. Buyur. Kurtaramadım doktor. Allah billah aşkına kurtar. Sakin ol sakin ol. Ermeyecekler değil mi? Niçin açın be canım? Ağzını öpeyim doktor. Kurban olayım sana. Hemen memleket hastanesine kaldırın bunları. Bir, bir taksi bul bari. Olur emri. Hemşire hanım, hemşire hanım! Evlatlarım, torunlarım ölüyor, doktor yok mu? Ne var, ne bağırıyorsun? Doktor! Yavrularım, torunlarım ölüyor doktor! Kurtar onları, ne olur! Kurtar onları! Her şeyimizi bize tarım! Dur babacığım, telaşlanma! Hastalar nerede? Dışarıda! Al içeri yavrum! Allah razı olsun doktor! Estağfurullah! <laughs> Sen hiç üzülme babacığım, biz gerekeni yaparız. Sen. Gönlünü ferahlat ve hiç merak etme! Sen. Sağ ol. Al. Tamam mı? Tamam. Alan bir öyle kullanız. Oğullarım, torunlarım kurtuldu ya, gerisi boş. Hayırlı olsun. Hepimiz için hayırlı olsun. Hepsi iyi. Doktor yarın çıkarabilirsiniz dedi. Hayırlı olsun. Hayırlısı. Sağ ol. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Sağ ol. Hayırlısın. Hayırlısın, Hayırlısın Sağ be ya. ol Mehmet'im... ...Bahane size kurban olsun! Gel buradan... ...Torunlarım, canlarım! Yeni kurulan dokuma fabrikasına işçiler alıyorlar. Zeliha ile ben yazıldık. Ali ile siz de yazılın ha, değil mi? Yazılalım kardeş. Bir an evvel yazılalım. Ekmeğimize bakalım. Öyle değil mi Ali? He ya. Çalışalım. Ekmeğimize koşalım. Ama nerede muhtaç olmayalım. Son paramı avrattım. Bütün borçları ödedim. Akşam tas kebabıyla pirinç pilavı yap. Yanına da baklava çekelim. <laughs> Çocuklarımız kanlansın, canlansın!